Yüreğimin kımıltısından tanırım aklıma düşüşünü. Kalp çarpmayı unutup teklediğinde hissederim aşkının gürültüsünü. Sen her bana geldiğinde ben benden bir adım uzaklaşırım. Senin kimliğine bürünüşlerde bulurum kendimi. Olmuyor. Yine sana varmaktan alıkoyamıyorum bu yüreği. Sevdana kilitlenmiş bu gözler bile kendini sana adamış. Bayramı bekliyorlar kendilerini kurban etmek için. Bayram da senin her sineme düşüşündür. Her düşüşte bir ışıltı götürür gözlerinden. Gözlerimin ışığı sende kaldı giderken. Fark etmedin mi? Fısıltıların içinde yuvarlanır hayallerim. Her uykuya dalışta bin defa seni katarım düşlerime. Adınla süslenmiş çiçekler ekerim gönül toprağıma. Yardımcı olursun karanlık gecelerde uykuya dalışlarıma. Yapılmıyor işte bak. Sen varken sen yokmuşsun gibi davranılmıyor. Senin olduğun yolları aşındırmaktan caymıyor yürek. Her defasında baskın çıkıyor. Süzülüyor avuçlarımdan ve son gayret yine sana ulaşıyor. Yenik düşüyor aşkına. Sen de diyorsun ya, olmuyor sevgilim, aşk yüreğe sığmıyor. Aşk yüreğe sigmiyor.